Minişler, kardeşim hasta oldu. İyi seyirler. Allah Allah, bugün çok sıkıldım. Şurada armut koltuğumda oturayım. Daha dün oldu. Sen ne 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 dün aldım? Dım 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 dım. Seni hiç alakadar etmiyor. Bu ne sabah sabah. Ay, hiç sevmem. Niye gürültü yapıyorsunuz? Ehe ehe ehe. Oo, boynum çok ağrıyor. Ne oldu, yine mi korona kaptın? Yok, bu daha kötü bir hastalık. O zaman korona işte. Öyle bir hastalık hiç duymadım. Aa, yeter ya, ben burada oturacağım. Neyse, ben seni hemen arabayla götürürüm. Ben de helikopterle götür. Hepsi. Artık seni hiç kimse anlamıyor. Neyse. Hemen helikoptere getireyim. Çık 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 çık. İşte. Açıyorum, bin hadi. Bilmiyorum. Ve kenara geç. Ya da ilk ben geleyim, sen kucağıma gel. İpek ablacık. Ama geçemiyorum ki ben. E ben götüreyim onu hastaneciye. Sen helikopter kullanmayı mı öğrendin ki? Ama beni hep düşürüyorsunuz. Eh. Hadi gidelim. Pırı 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 pırı. Allah Allah, yine ne oldu kardeşime? Neyse ben gideyim. Ne yapacaktım ya? Heh, şu saç bandını yüzümü yıkayacaktım. <laughs> Fış, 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 fış. Ne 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 ne. Ay, kahve mi yapsam, sabah kahvesi? Güzel olur. Niye kahve yapıyorsun ki? Kahve yapmayı nereden öğrendin sen? Tabii ki de ablamdan. Senin ablan mı var yahu? Var tabii. Ama o da eşelası okudu. Çok kötü bir şey demek istemedim. O yüzden öyle dedim. Neyse. İş. Kahve yapmak çok zor oldu.
Ne yaptın kardeşim? Helikopteri yerinden oynattın resmen. Ne yapayım? Çok hastayım. Yürü yürü. Ya kardeşi de hasta hasta yere atıyor. Şuna bak ya. Şuna şuna. Neyse ben şu armut koltukta oturacağım. Neyse ya da uyuyayım. Senin de işin gücün uyumak. Aa, ben daha küpelerimi takmadım. İş ya. Neyse ilk kahvemi içeyim. Bardağı nereden bulacaksın ki? Bardak mı? Bardak mı? Bizim evde bardak yok. Burada su, su içiyoruz biz. Su içtiğimizi nereden söyleyeyim? Çeşmeden içiyoruz. Ay, benim hemen bardak alıp gelmem lazım. Ben, ben yapacağım şimdi. Çok kötü bu. Bu çok kötü bir şey. Oluyor. Niye böyle oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım. Niye böyle oluyor? Niye oluyor? Niye oluyor? İyi, işte benim rengimde bir bardak. Ama hep düşen bir bardak. O yüzden pek sevmedim. Neyse buraya koyayım. Nereden aldın ya bu sabahın sabahın tabirinde nereden aldın onu? Barbie'den aldım. Ne? Ko- o koca kızdan mı? Aynen öyle. Neyse hemen çayımı doldurayım. O kafedir. Neyse. Hmm, çok güzel yapmışım. Ellerime sağlık. Ay ben, ben daha kostüm giymedim. İh, ih, şunu çıkar gitsin. Kovboy şapkası. İçinde yapışkan mı? <laughs> Şimdi giyeceğim ve geleceğim. Abla ya sen de çok ama çok abartılı bir insansın. Kardeşim ya, o ne öyle, korona mı oldun yoksa? Olmadım diyorum, olmadım olmadım. Oldun oldun. Niye hapşu hapşu o zaman? Canım istiyor hapşu hapşu. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. O nasıl bir bismillahirrahmanirrahim de hiç sevmedim. Neyse sen şu şapkayı çıkar, kostüm partisine mi gidiyoruz? Hapşu. Kardeşim ya abartma. Neyse ben yürüyerek hastaneye gidiyorum. Ameliyat olacağım. Nereden? Boğazımda en kötü şey bak.
Düt düt düt. Yarım saat oldu. Hala bir şey yok kardeşimden. Düt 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 düt. E ne oldu kardeşim? Yarım saat oldu hala gelmemişsin. Artık hastalığım geçti. Çok mutluyum. Neyse artık videomuzun sonuna geldik mi? Aynen öyle geldik. Videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Özellikle hangi karakteri seviyorsunuz? Çok merak ettim. Keşke sizi görebilsem. Ama en sevdiğim arkadaşım Efe bunu izliyorsa çok severim. Neyse görüşmek üzere. Bay bay. Sizi seviyoruz.